Herkese iyi akşamlar. Ben Onur Kolat. on altı Aralık iki bin yirmi beş NaklenPiyasa videosuyla sizlerle beraberim. Şu an İstanbul'da saat on dokuz yirmi üç. Her zaman olduğu gibi yapacağımız tüm analizler ve paylaşacağımız tüm bilgiler bu saat itibariyle geçerlidir. Hemen hızlıca piyasaya dönmek istiyorum. Bugün veri akışı açısından oldukça hızlı bir günü geride bıraktık ve yirmi iki ay sonra Türkiye'de konut fiyatları ilk kez reel bazda arttı ve bir önceki aya kıyasla yüzde iki nokta yedilik bir artış gerçekleştirdi. Reel olarak ise yıllık bazda yüzde sıfır nokta üçlük bir artış gördük. Konut fiyatları artarken ancak konut satışlarında yıllık yedi nokta sekizlik bir azalış gördük. yüz kırk bin yüz konut satıldı. Böylelikle de Türkiye'de konut satışları beş ayın en düşük seviyesine geriledi. Bu da aslında bir nevi şunu gösteriyor. Konut piyasası da şu an egemen olan taraf, aktif olan taraf alıcılar, yani gücü elinde bulunduran konut piyasasındaki taraf satıcılardan ziyade alıcılar. Fiyatlar yükselmeye başlayınca alıcılar piyasadan hemen talebini çekmekte. Bu durum bu tabloyu oldukça net bir şekilde ortaya koyuyor şu an için. Buradan Bloomberg Tüketici Güven Endeksine gelmek istiyorum. Güven önde, Güven Endeksi Aralık'ta yüzde iki nokta üç arttı ve Aralık ayından bu yana en yüksek seviyesine ulaştı. Biz bir süredir söylüyoruz, ekonomik verilerde ciddi anlamda toparlanma var. Güven endekslerinde ciddi anlamda son dönemlerdeki en yüksek seviyeleri görmekteyiz. Bu durumun devam ettiğini görüyoruz. Özellikle maaş artışları öncesinde böyle bir durumla karşılaşmamız oldukça enteresan. Sabahın öngörüsüne gelmek istiyorum. Buradan artık asgari ücrette geri sayımdayız. Yaklaşık on gün içerisinde asgari ücretin açıklanmasını bekliyoruz. Ve bu seneki artışa ilişkinde yüzde yirmi ile yüzde otuz arasında çeşitli tahminler var. Sabahın bugün yaptığı öngörü ise yüzde yirmi sekiz ile otuz bandı. Bizim tahminimiz NaklenPiyasa olarak asgari ücrette en az yüzde otuzluk bir zam yapı-, yapılacağı ve asgari ücretin yirmi dokuz bin lira civarında olacağı yönünde. Buradan BIST yüze gelmek istiyorum. Bugün eksiyle kapattık günü. Yaklaşık yüzde bire yakın negatif tarafta kapattık. on bir bin üç yüz kırk sekiz puandan gün tamamlandı. Özellikle, e, ısı haritasına baktığımız zaman kırmızıların tüm haritaya egemen olduğunu görmekteyiz. Ancak Tüpraş tarafında özellikle petrol fiyatlarındaki düşüşle beraber yüzde dördü aşkın bir düşüş olduğunu görmekteyiz ki teknik anlamda da Turkcell grafiği çok pozitif durmamakta şu an için. Ayrıca iletişim tarafında da yüzde üçü aşkın kayıplar olduğunu görmekteyiz. Aracı kurumların işlem hacmine baktığımızda Bank of America iki milyar T L ile nette satıcılı, Yapı Kredi Yatırımsa bir nokta sekiz milyar T L ile nette alıcılı durumda. Hemen T L faize gelmek istiyorum burada. T L faizleri bugün de dolar getirisini geçti.
Ve ay başından itibaren Türk lirası faizi dolar bazında yüzde bire yakın getiri sağladı. Daha ayın on altıncı günü muhtemelen bu ay sonuna kadar yüzde bir buçukluk getiriyi Türk lirası faizinden dolar bazında görmüş olacağız. Ee, son zamanlar zaten yaklaşık aylık yüzde bir buçuk dolar bazında getiri getirmeye devam etmekte Türk lirası faizi. Buradan tahvil faizleri ve C D S'e baktığımız zaman T L tahvil faizlerinde yirmi baz puanlı, yirmi baz puan civarında bir geri çekilme var. C D S ise yatay iki yüz on beş seviyesinde ciddi bir hareket görmüyoruz. Eurobond faizleri de yavaş yavaş Eurobond getirileri de, e, düşmeye devam ediyor. iki yıllık Eurobond getirisi dört kırk, on yıllıksa altı kırk sekiz seviyesinde. E, buradan global piyasalara geçmek istiyorum. Mayıs'tan bu yana ilk kez Brent petrol altmış doların altına indi. Ham petrolde elli beş dolar seviyesindeki elli beş doları kırarsa iki bin yirmi birden sonraki en düşük seviyesine gerilemiş olacak ham petrolde. Buna bağlı olarak dün akşam benzin fiyatlarına indirim gelmişti seksen üç kuruş. E, fiyatların bu seviyelerde kalması durumunda fiyatlarda ve düşmesi durumunda fiyatlarda, akaryakıt fiyatlarında önümüzdeki dönemlerde de indirimler görebiliriz. Özellikle enflasyonist baskıyı engellemesi ve dezenflasyon sürecine pozitif anlamda katkı yapması açısından bu durum oldukça kritik. Euro bölgesine gelmek istiyorum. Euro bölgesi P M I'leri bugün sınıfta kaldı. Hizmetler ivme kaybetti. İmalattaki daralma devam etti. İngiltere tarafına baktığımızda ise İngiltere P M I'leri beklentileri aştı. Buna bağlı olarak da Pound'un bugün Euro'dan daha iyi bir performans gösterdiğini görüyoruz. Ee, yavaş yavaş Amerika tarafından artık veriler oturmaya başlıyor. Normalde aslında her ayın ilk cuma günü açıklanması gereken tarım dışı istihdam verisi bu sefer on altı Aralık'ta açıklandı ve Kasım'da altmış dört bin artış gördük. Beklenti elli bindi. E, işsizlik oranına baktığımız zaman ise son dört yılın en yüksek seviyesine ulaştı A B D'de işsizlik oranı ve Kasım'da yüzde dört nokta altı seviyesinde gerçekleşti. A B D endeksleri ise güne yatay başladı. S and P'de gün başlangıcı eksi yüzde sıfır nokta bir seviyesindeydi. Veriyle beraber önce bir aşağı geldi piyasalar, sonra bir yukarı gitti ancak daha sonrasında tekrar satışla karşılaştı. Buradan hızlı bir şekilde grafiklerimize gelmek istiyorum. Öncelikle dolar endeksinden başlayacağım. Dolar endeksinde artık hedeflediğimiz yere neredeyse geldik sayılır. doksan yedi yetmişler hedefimizle buradaki boşluğun kapatılmasını bekliyorduk. Piyasada bugün doksan yedi seksenlere kadar geri çekildi. Artık burada yavaş yavaş dolar endeksinde izlemeye geçeceğiz. E, yıl sonuna kadar bu seviyelerde dengelenme görebiliriz. E, ancak önümüzdeki yıl ve önümüzdeki süreçte dolar endeksindeki düşüncemiz tekrar doksan altı elli alt bandına kadar geri çekileceği yönünde. E, Euro dolarda da keza benzer bir hareket var. Euro dolarda bir on sekizin üzerine çıktı. Ancak daha sonra o bölgeden satışlarla karşılaştı. Şu an bir on yedi yetmişte. Euro'da da bir on sekiz on, bir on sekiz yirmi seviyesini hedefliyorduk. Orada da hemen hemen, e, hedeflediğimiz seviyelere geldiğimizi söyleyebiliriz. Altın tarafında bir belirsizlik hakim şu an için. E, burada da dört bin üç yüz otuz beş dolar seviyesinden bugün geri döndük. Daha önceki dönüşler dört bin üç yüz elli dolar seviyesinde gerçekleşmişti. E, tarihi zirvesi dört bin üç yüz seksen dolardı altının. E, burada biz altında zaten uzun bir süredir zirve beklediğim, beklemediğimizi söylüyoruz. E, tarihsel grafiklerde özellikle burada aylık grafiğe baktığımız zaman R S I göstergesinin bin dokuz yüz yetmiş dokuzu bile aştığını görmekteyiz. Bizim beklentimiz altında uzun vadeli bir konsolidasyon sürecine gireceğimiz önümüzdeki yıl ve önümüzdeki bütün yılda bu konsolidasyonda belki yukarıdaki tepesi dört bin dört yüz dört bin beş yüz dolar, aşağıdaki dibi de üç bin sekiz yüz üç bin dokuz yüz dolarlar olabilir. Böyle bir konsolidasyonda geçireceğimizi düşünüyoruz bizce. Altında artık aşırı getiriler sona erdi. Ee, buradan Bitcoin'e gelmek istiyorum. Bitcoin'de iki yüz kırk dakikada takip ettiğimiz yukarı yönlü bir trend çizgisi vardı ve bu trend çizgisi kırıldı. Fiyat hala her ne kadar yükseliş gösterse de bu trend çizgisinin altında devam ediyor. Ee, bizim buradaki beklentimiz önce seksen dört bin, sonrasında seksen bir bin seviyelerin tekrar test edileceği yönünde. Ee, Bitcoin'in dönüş demek içinse yüz yirmi beş binden gelen aşağı yönlü trend çizgisini takip ediyoruz. Ee, onun da şu an için diren-, direnci doksan bir bin seviyesinde. Ee, bu seviyeyi takip ediyoruz. Ee, ama bu ay başından itibaren zaten bunu defalarca söyledik. Bitcoin'den bu ay uzak durulması gerektiğini düşünüyoruz. Kripto paralardan. doksan binden başlamıştık ayda. Şu an için seksen sekiz binde ilk on altı gün hiçbir getirisi olmadığını söyleyebiliriz. Ee, buradan diğer kripto para birimlerine baktığım zaman da Ethereum üç bin doların altına geriledi. iki bin dokuz yüz kırkta. Altcoin'ler hemen hemen son yılların en düşük seviyelerinde, hemen hemen bütün altcoin'ler. Ee, orada da gerçekten bu yıl yatırımcıların oldukça üzdü altcoin'ler. Ee, buradan Amerikan endeksine baktığımız zaman S and P'de yüzde sıfır nokta altılık kayıp var. Nasdaq'ta yüzde sıfır nokta dörde yakın bir kayıp var. Dow Jones'ta da yine yüzde sıfır nokta altılık bir kayıp var. S and P kapanış bazlı olarak zirvesini kırmıştı. Ancak ondan sonra satış gördük. Keza Nasdaq'ta zirvesine oldukça yakınlaşmıştı ama oradan da satış gördük. Ee, D A X'ta yirmi dört bin beş yüz hedefliyorduk. Bu seviyeye geldik. Buradan satış görmeye başladık D A X'ta. Endekslerde de yavaş yavaş zirveler görüldükten sonra, hedeflediğimiz seviyelere geldikten sonra artık bir miktar burada da yıl sonuna kadar, e, daha sınırlı hareketler görme ihtimalimiz kuvvetli. E, buradan geri kalan piyasalara baktığımız zaman da, e, e, para birimleri tarafında Euro dolar bir on yedi yetmişte, Pound bugün P M I rakamlarının beklentiler üzerine gelmesiyle beraber yüzde sıfır nokta dört arttı ve bir otuz dört yirmi beşte. Dolar Japon yeni yüz elli beş seviyesinin altında yüz elli dört seksenden fiyatlanmakta. Ee, Çin Yuan'ı sabah da belirtmiştik.
Son yılların e, en düşük seviyelerine kadar geldi. Dolar Çin yuanı, yani Çin yuanı güçlenmeye devam etmekte. E, günün güne ilişkin geri kalan tüm bilgileri sitemiz naklen piyasa nokta com'dan ve sosyal medya hesaplarımızdan bulabilirsiniz. Herkese iyi akşamlar dilerim. Yarın görüşmek dileğiyle.